Sadece abi şimdi empati kurun ya. İki deprem.
Empati falan kuramam abi ben.
Ben sana söylüyorum Fenerbahçe Galatasaray aynı durumda.
Burada empati kuramaz.
Aynı durum. Abi size göre öyle.
Ya bir dakika tamam
Bana
Burada empati kuramaz.
sen, seni, seni
göre değil abi. Ben Fenerbahçe Galatasaray aynı şekilde Beşiktaş'ı
İnsanlar halen orada can çekişiyor.
tamam
gibi mağdur durumda kalmış olsaydı farklı şeyler.
Böyle bir karar alınmış.
Buna bir çözüm bulunması gerektiğini
Sayın Okan Koç
Bulundu abi, karar
söylüyorum ben. Ben
Galatasaray
verilmiş zaten.
depremi şimdi bahane etmeyelim burada.
üzerinden not.
Biz de hepimiz Beşiktaşlar da en acı şekilde yaşadı bu depremi. Ki Vodafone Park'ta neler yapıldığını bizzat şahit oldum orada.
Ya onlar ayrı konu.
Gencecik taraftar. Tamam ayrı
Ya tamam.
Ama sen altı puanı sil diyorsun.
ama biliyoruz. Ama ben kardeşim iki deplasman fazla oynamak hakkında değilim.
Ama böyle bir konu olmamış zaten ya.
Fazla, o bir kere
Ya Okan,
Federasyon kararı almış.
hak değildir.
Okan, Okan.
Doğru bir şey değildir.
on Şubat'ta kararı almış federasyon.
Ha federasyon, federasyon on Şubat'ta alıyor.
Beşiktaş da bunu onaylamış hepsi.
Vedat,
Bitmiş olay daha.
Yo başka bir örnek vereyim.
Beşiktaş onaylamadı. Beşiktaş onaylamadı.
Onayla bit. Niye? O herkes onayladı.
Ben, bir, bir Beşiktaş onaylamadı. Depremin üçüncü gününde karar alınıyor.
Onaylamasına gerek yok abi. Federasyon almış.
Ondan sonra çıkıyor federasyon
Okan,
Abi ba-
başkanı ne diyor abi?
Okan.
Biz diyor bunu diyor U E F A'ya diyor.
konuşarak bastırma bu olayı öyle devamlı.
U E F A'ya diyor danışacağız.
Ama vereceğim örneği dinlemiyorsun ki.
Kulüplerle de istişare yapacağız diyor.
Belki de bir örnek vereceğim pişman olacaksın.
Bir önce şu bir dakika bekleyelim.
Ligin ilk yarısında Galatasaray Giresun kaç kaç bitti?
Yenildi.
Nerede?
Burada.
Deplasmandaki maç ne oldu?
Kazandı.
Kaç kaç?
üç bir mi? iki bir mi?
dört sıfır.
dört sıfır ha.
Bir de penaltı kaçırdı. E ne oldu?
Evet.
Deplasmanda dört sıfır yeniyorsun içeride.
Evet.
Yani hani içeride daha büyük avantaj?
Şimdi ben de sana bir şey soruyorum.
Evet.
Sen bir maç üzerinden veriyorsun.
E birçok örnek. Fener de Giresun'a yenildi.
Galatasaray bir dakika bir dakika bir dakika. Galatasaray Hatayspor'u son üç evet. sezondur deplasmanda yenebiliyor mu?
Evet, yenemiyor.
Ya, e, e, nereden biliyorsun yenip yenemeyeceğini?
Galatasaray'ın bin dokuz yüz elli dokuz ama sen bana yanıt verdirmiyorsun ki.
Antep'i, Fenerbahçe, Antep'i. Bir dakika. Antep'i, Fenerbahçe. Antep on kişi kalmasaydı Fenerbahçe yenebilir miydi Antep'i? Bunlar zor deplasman. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Yani deplasmanda çıktı.
Abi altı puan almış. Sen diyorsun ki altı puanları bırakın.
Ben diyorum, ben onları demiyorum.
kırk tane maçı. E öyle diyorsun.
Beşiktaş camiası onu söylüyor. Beşiktaş camiası şunu söylüyor.
Onu söylüyor işte.
Ben buna bir çözüm bulunması lazım. Ben niye fazla deplasmana çıkıyorum?
Ya neyi çözüm? Bulunmuş çözüm.
Çözüm bulunmuş zaten.
Peki açıklamayı
Bu diğer eski
Çözüm
Her takım.
tamam.
bulunur tabii. Beşiktaş olunca çözüm bulunur.
kurallara göre yapılmış bu iş.
Ama Fenerbahçe, Galatasaray aynı şekilde mağdur durumda olsaydı farklı çözümler bulunabilirdi.
Daha önce peki o zaman e, hayır
Abi siz playoff'u kovalayın
Biz
hayır.
tekrar şimdi bence.
playoff'u milayoff'u kovalamıyoruz abi.
Playoff'u
Bakın T V sekiz,
Biz adaleti,
kovalayın şimdi.
T V sekiz buçuğun en güzel yanı bu aralarda çok eski nostaljilere gidiyor.
hakkaniyetli bir lig olmasını bekliyoruz.
bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonu, hani Fenerbahçe'nin yüz üç golle şampiyon olduğu sezon.
Evet, çok güzel oldu.
Uzun süre Beşiktaş lider gidiyor. Galatasaray'da Avrupa'da üçüncü sırayı kolluyor. Neuchâtel falan Mustafa Hoca'yla.
Evet, evet.
O sezonun devre arasına işte Beşiktaş lider giderken Fenerbahçe üçüncü haftada kendi sahasında dördüncü hafta Samsunspor'la sıfır sıfır kalıyor. Beşiktaş Samsun'u iki sıfır yeniyor. Galiba Galatasaray'da beraber kalıyor. Bak Samsun maçlarından bahsediyorum. Devre arası Samsunspor Ocak'ta çok elin bir kaza geçiriyor.
Evet.
Mete Kıbrıslı,
Evet maalesef.
Evet, evet.
Tomic, Muzaffer ve antrenör bir Yugoslav antrenör, bir de Nuri Hasan vefat ediyor. Birçok oyuncusu yaralanıyor. Türkiye Futbol Federasyonu bir karar alıyor. Diyor ki Samsunspor'un ikinci yarıda oynayacağı tüm maçları üç sıfır hükmen kaybedeceğini ama gelecek yıl Süper Lig'de yer alacağını düşünüyoruz diyor. Fenerbahçe aslında o, o sezon yüz üç gol atmamıştır. yüz gol atmıştır.
Evet.
üç sıfır evet.
üç gol de hükmenden geliyor. Şimdi Fenerbahçe ligin ilk yarısında sıfır sıfır berabere kalmış, Beşiktaş kazanmış.
Yani o maçların hepsi sıfırlansa Fenerbahçe iki puan gelecek.
Evet.
Gel öyle bir itiraza girilmemiş. Sezon bitmiş, Fenerbahçe şampiyon olmuş. Samsun'dan iki puan kaybettiği halde. Yani herkes üç puan.
Çünkü bu yani çok ekstrem bir durum ya.
Çünkü elin bir kaza olmuş. Evet, bu deprem de öyle.
Bununla ilgili yani bununla ilgili bunu uzatıp artı son, söyleyeyim bu konuda bugün Mehmet Ekşi oraya gel onu o açıklasın ona göre başkanı.
Bir dakika şu, şu şeyi dinle. Evet, açıklamayı dinleyelim. Açıklamadan sonra toparlayalım o konuyu.
Şimdi biliyorsunuz bu konuyla ilgili yönetim kurulumuz depremden hemen sonra on Şubat'ta on Şubat iki bin yirmi üç tarih elli beş sayılı toplantısında bu oluşan deprem vasıtasıyla iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılın sezonunda profesyonellerde çekilme talebinde bulunan kulüplere ligden çekilme haklarının kabul ettik. Ve bu sezon içerisinde oynadığı maçların tamamını tescil ettik. Bundan sonra oynayacakları maçları ligden çekildikleri için üç sıfır hükmen mağlup edilmesi konusunda karar aldık. Yönetim kurulumuz bu kararı verirken e, kamuoyunda bahsedildiği gibi alelacele falan bir karar almadı. Özellikle bundan önceki geçmiş uygulamalara baktı. otuz yıldan beri uygulanan içtihatlar oluşmuş durumda. E, kaldı ki Kulüpler Birliği e, bu konuda herhangi bir karar alma yetkisi yok. Federasyon kararı verir. E, kulüplerin kararına göre bu iş olmaz. Öyle olsa dahi şu anda bize Cuma günü akşam geç saatte müracaat oldu. Sadece altı tane kulüp bunu istiyor. E, geri kalan on dokuzdan iki tane e, Gaziantep e, Futbol Kulübü ve Hatayspor'u düşersek on yediden altı çıkarsa on bir kulüp bunu tersi yönünde kararı var. Yani olayı bu şekilde kamuoyunu ne olur meşgul etmeyelim. Olmayacak şeylerle kamuoyunu yönlendirip bu şekilde bir şeyi e, işte bekliyoruz, baskı yapıyoruz. Bir yandan e, sosyal medyadan, bir yandan basından bu şeyleri yapmanın hiç kimseye bir faydası yok. Ortamı gerginleştirmeden ligimizi güzel bir şekilde devam ettirelim. Futbolumuzun marka değerine zarar vermeyelim. Teşekkür ederim. Artık bir de yeni moda başladı. Devre arası paylaşım yapma modası. Yani bunları doğru bulmuyoruz. Bunlar e, Türk futboluna zarar veriyor.
Biz her takımın önce kendi futbolcularıyla, kendi hocalarıyla ilgilenmeleri, kendi taktikleriyle ilgilenmelerini istiyoruz. Hakemlerle ilgili mutlaka hakemler de hata yapabilir ama önemli olan iyi niyetli olması. Şu anda yapılan çalışmada e, biliyorsunuz biz M Y K başkanımızı yeni değiştirdik. Herhangi bu konuda farklı bir düşüncemiz yok.
Evet Evren, bir şey söylüyordun.
Şimdi e, başkan açıklamayı yaptı. Aslında böyle bir konu yok zaten. Bu konu tescil edilmiş, bitmiş. Beşiktaş Kulübü bununla ilgili itiraz ediyorum diyor. İşte toplantı oluyor falan. Aslında böyle bir konu yok yani. Böyle bir değişik bir şekilde böyle bir itiraz edilecek. İşte lig puan silinecek falan. Başkan bunu açıkladı. Böyle bir durum zaten o, hiç konu bile yok federasyonda. Yani bunu bu algıyla niye derbi var? Beşiktaş acaba yetişebilir mi? Oradaki e, transfer hataları, işte takımın kötü gidişatı, belki buradan bir algılı yakalayabiliriz mi sosyal medya açısından? Beşiktaş bununla ilgili çok yüklendi. Yani bu zaten tescillenmiş ve kulüpler buna karar veremiyor. UEFA karışmıyor. Geçmiş yıllarla olan afetlerde önemli şeylere göre bakılıp karar alınmış.
Örnekler var.
Yani bunun üzerine biz boşuna konuşmuşuz iki hafta. Keşke daha önce açıklama yapsaymış başkan. Yani bununla öyle algı yapılıp işte böyle olacak altı puan, işte güncel güncel puan durumu attılar iki haftadır. Ben şimdi güncel puan durumunu attım.
Açıklamayı geç yap. Evet, açıklamayı geç yap.
Şimdi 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 bir dakika.
Göstersinler güncel puan durumunu.
Şimdi söz hakkı istiyorum.
Her hafta bir iki haftadır güncel puan durumu atıyorlar. Eşitliyorlar. Galatasaray'ın iki üzerine çıkıyorlar. İşte beraber oluyor. İşte aynı puan oluyor.
Şimdi şimdi bir dakika bak bak.
Yani anladın mı? Bunlar hep algı. Bunları yaptığın sürece başarılı olamazsın.
Bir dakika bir dakika. Algı değil. Algı, algıları zaten kimlerin çok iyi yaptığını biliyorlar da doğru.
Sahada başarılı olacaksın. Kesme sözümü, ben konuşuyorum ya.
Şimdi bitir sen konunu da ben de gireceğim devreye.
Ben bitireyim, sen konuş. Sen konuştun bugün çok fazla zaten.
Bitir sen. Sen de konuş. Aynen sen de konuşun çok.
Şimdi e, baktığında puan puan durumunu her hafta birileri oradan sosyal medyada bu şeyler var. Tak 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 aynı puanları atıyorlar abi. Şu an güncel durum bu. Böyle olacak, şöyle olacak. Bu niye algı? Ortalığı karıştırmak. Başkan onu diyor. Gerek yok bunlara. Sahaya dönün abi. Sahada olun. Sahada bak çıktın. Fenerbahçe'yi yendin. Helal olsun. Tebrik ettik Beşiktaş. Müthiş de oynadılar. Bu işlerden bir şey çıkmıyor. Onu demiyor, demek istiyorum. Yani orada oradan hakemle oradan buradan böyle uğraşmak, bunlarla bir sonuç varılmıyor. Sahaya odaklanmak lazım. Beşiktaş sahaya odaklandı, kazandı. Şimdi tekrar kazanınca acaba yakalar mıyız? Yani ben bakıyorum on bir puan fark var. Olabilir futbolda. Kolay değil.
Olabilir.
Yani her şey değişebilir.
Olabilir.
Fut- futbolun şakası yok. Zor. Ama demek ki diyorum bir iki üç puan falan olsaydı aman Allah'ım.
Daha bayağı hafta var.
Aman Allah'ım, yani düşünemiyorum yani neler neler. Ne girintiler ne çıkıntılar.
Buyurun.
Şimdi bu konular gündemde değildi dedi değil mi? Dendi.